Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Şimdi bugün Tayland usulü bir videoda söylediğim gibi yemleme şişesi yapacağız. Bu yemleme şişesinde benim somon ve dana yüreği karışımı yemimi bu şişe vasıtasıyla vereceğim. Yani çünkü kaplar çoğaldı, bir de yeni teklediğim balıklar var. Şey yapmam lazım, daha hızlı şekilde yemleme yapmam lazım. Diğer türlü çünkü tek tek falan veriyorum hepsine böyle bir kaşıkla falan. O zor oluyor. Şimdi neler gerekti bu şeyler için, bu işlemimizi yapmamız için? Bir tane şişe öncelikle. Ondan sonra bir hızlı yapıştırıcı. Bir tane boru, şöyle ince küçük boru. Buna bir kamış da olabilir. Yoksa hava motoru hortumlarından da olabilir, incelerden. Ve en önemlisi bir tane lehim makinesi. Lehim makineniz de yoksa eğer şey yaparsınız. Böyle bir tornavidayı şeyde böyle gazla onu iyice sıcaklatırsınız. Ya işte ya çakmakla ya mutfakta ocakta. İyice ısıtırsınız. Isıttıktan sonra işleminizi yaparsınız. Ben şimdi lehim makinesi olduğu için ben de şu genişliğe göre burayı deleceğim. Şöyle göstereyim. Evet. Fazla da delmeyeceğim ki tam otursun yani. 2 dakika bakalım. 2 dakika durabilirsem burada çok iyi olur. Evet. Şunu bir çıkartayım önce. Evet. Çok iyi oldu. Çok da iyi oldu. Heh. Tamam, harika. Tam denk geldi. Allah. Neyse, bir çok az daha genişleteceğim. Çok az. Tamam, şimdi birebir oturacak. Evet, gördüğünüz gibi gayet de iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok da iyi oldu. Biraz şey olmuş oldu. İçinde eğildi. Bakalım kapak kapanacak mı? Evet, sistemimiz tamamen şu an Hazır durumda. Nasıl olacak? Bunun içinde su olacak. Ben böyle pıt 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 yaptıkça buradaki şey yemler, yani bu dana yüreğinin küçültülmüş ufaladığım hali, böyle bir suyla bir karışım yapacağım onun. O hali böyle kabın içine gelecek. Şimdi devam ediyorum. Biraz bunun kenarlarını iyice bir yapıştırayım. İçten yapıştırayım. Soğutucu sıkacağım sonra. Böyle şeyler salınım yapmaz. Çok rahat olabilirsiniz böyle şeylerde. Ya zaten bu akvaryumculuk şeyinde klasikleşmiş laflar var. Salınım yapar mı? İşte kimyasal kullanmıyorum falan filan. Bunların hepsi hikaye. Hatta şu an öyle bir şey oldu ki bende şu, yani buna hiç şey bile çekmeme gerek yok ama ben yine de güvenlik olsun çekeceğim. İçten çektim bir tane. Ver ayarı Rodriguez. Kola şişesi bu. Pepsi şişesi daha doğrusu. Tamam. Olay tamam. Şunu kapatalım bir. Şimdi bir yürekten alayım bakayım. Dana yüreğinden. Ondan alayım. Evet. Dana yüreğimi aldım geldim. Biraz da sıcak su koydum. Daha parçalansın diye, daha çok ufalansın diye. Şöyle dana yüreğimi görüyorsunuz. Bunu ben önce kaloriferin üstüne koyuyorum. Biraz böyle şey olsun diye. Soğusun, aman ısınsın diye. Burada yapıştırıcı gelmiş. Şöyle dana yüreğimi, bir saniye camı kapatacağım şimdi bir de. Dana yüreğini şöyle iyice ufalayayım. Bu arada 3 senedir kullandığım küçük bir çay kaşığım vardı. O çay kaşığını kaybettim ya. Şöyle küçük parçalar haline bölüyorum. Dana yüreği nasıl yapılır? Videonun altına açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. Dana yüreği yemi nasıl yapılır diye. Oradan bakabilirsiniz. Bu sırf dana yüreği var bunda. Bir de bir iki karışımım var. Onlar var. Bunu hem rondo yaptım hem ondan sonra bir tane daha böyle tutmalı var ya, küçük bıçaklı. O küçük bıçaklı da yaptım. Çok daha iyi oldu. Böyle çok güzel yiyorlar balıklar. Yani adeta şey gibi, marmelat gibi bir şey oldu yani. Çok güzel oldu. Küçük küçük parçalanıyor. Çünkü dana yüreği hem yenmesi zor hem sindirmesi zor bir yem. Tamam. Şimdi dur.
Hemen geliyorum şimdi. Bunu bir sıcak su yapacağım dedim. Ama çok da sıcak olmasın. Şöyle orta karar bir su yaptım. İçine bir karıştırdım. Tabii ben şu anda deneme yapıyorum. Yani ben bunu daha çok koyacağım normalde. Şöyle alalım. Bakın zaten gördünüz mü? Şey oldu. İyice parçalandı yürekler. Suyu fazla geldi. Demek ki suyunu çok koymayacağız. Tayland beni kıskanıyor. Ben şöyle yapacağım şimdi bunu. Bunu bir parti süzeceğim. Bak şöyle küçük artemia süzgecinde bir parti süzdüm. Heh. Bakın mesela bunu da şimdi su piresine verin. Mis gibi yem. Onu süzdüm. Neden süzdüm? Niye süzdüm? Çünkü çok su oldu. Bulandırmasın hiç. Heh. Ben bunu geçen sene değil, ondan önceki sene bir kere yapmıştım. Gayet de iyi olmuştu ama yine bir bulandırma sorunu yaşamıştım. Bakın şimdi de mesela bir dakika, ben bunu bir iki kere daha süzeceğim arkadaşlar. Ben de sizle birlikte şimdi test ediyorum yani. Yani bilmiyorum bir video nasıl gidiyor. Hı. İyice o şeyi gitsin o zaman suyu. Hı.
Burada bir boş kirli su kovam var. Her daim bu burada tuttuğum. Bir süzmasyon daha yapayım. Bakın zaten fark ettiniz mi? Çok iyi oldu böyle yaptığımız. Bakın suyun bulanıklığı gidiyor. Bakın mesela bu, vallahi bu böyle bir haftalık yavrular için bile yem olabilir diye düşünüyorum. Bir denemek lazım. Infüsorya gibi oldu çünkü orası resmen çok küçük hallere geldi yani. İki parti daha karıştıracağım. Oh. Deneye deneye daha iyisini buluruz her zaman. Evet, bakın suyun rengi de tamamen ilk parti gibi çok böyle rakı gibi olmadı. Yani temizleniyor demek istiyorum. Oh. Bakın. Oh. Kebap. Bakın suyun rengi nasıl toparlandı. Tamam. Şimdi kapağımızı şöyle bir açalım. Hunimizi alalım. Dökelim. Evet. Şimdi buna biraz daha su ilave edeceğim. Tamam. Ben de deneyeceğim şimdi sizle. Şu kapağa da su koyalım bakalım. Şu bardağa da su koyalım. Bunun içinde balık varmış gibi hissedelim. Hissediyorum, hissediyorum. Bunun şimdi ne oldu biliyor musunuz? Yürek bu suya yani su çok fazla geldi. Şimdi ilk denememi yapıyorum. Bakayım. Evet, güzel. Güzel, bakın. Yani bir küçük küçük parçalar haline geldiği için çok da güzel dağılmış. Şöyle görebiliyor musunuz? Bir saniye. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Çok rahat yer balıklar bunu. Gayet iyi.
Bir daha bir deneyeyim bakayım. İşte demek ki biraz daha dana yüreği koyacağım. Suyunu az koyacağım. Ve de yanında da şey koyacağım. Yanına ek bir şey daha koyabilirim bunun. Ne olabilir? Yani biraz daha böyle bir katılaştırması için. Bu dana yüreği karışımını katılaştırması için bir şey daha koyabilirim. Bakın gayet güzel oldu ama fazla fazla geldi. Yani fazla geliyor. Bir balık için fazla şu anda bu. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu biraz daraltacağım arkadaşlar. Bunu böyle bir çakmakla güzelce bir yakarak bunu böyle daraltacağım. Bakayım şöyle yaparsam nasıl oluyor. Çünkü çok da gelmesin yani. Çok manyak şekilde olmasın. Evet, şu anda iyi. Ama dediğim gibi bunu ben şimdi yapacağım şey, yani şu anda videoyu çok uzatmak istemiyorum. Birinci yöntem, ilk biraz dana yüreğini daha fazla koyacağım. İkinci yapacağım iş, şu ağzını biraz daraltacağım. Üçüncü ise buna ek olarak ne koyabilirim bu karışımı kalınlaştırmak için, şu an onu düşüneceğim. Şu an onu düşünmeye başladım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.